Saygıdeğer Başbakan Yardımcım, Sayın Valim, İzmir'in önde gelen belediyelerinin, oda ve derneklerinin başkanları, rektörlerim, değerli üyelerimiz, medya kuruluşlarının seçkin temsilcileri. yirminci yılını henüz geride bırakan derneğimizin otuzuncu Yüksek İstişare Konseyi toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Yönetim kurulumuz adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bundan önceki üç Yüksek İstişare Konseyi toplantımızda sırasıyla Başbakanımız Sayın Recep, Recep Tayyip Erdoğan'ı, ana muhalefet lideri Genel Başkanı Sayın Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Cemil Çiçek'i konuk etmiştik. Bugün de Başbakan Yardımcımız Sayın Ali Babacan'ı aramızda görmekten büyük onur ve mutluluk duyuyoruz. Dünyada ve Türkiye'de önemli değişimlerin yaşandığı bir dönemde gerçekleştirdiğimiz bu toplantının ufuk açıcı olmasını diliyorum. Sayın Babacan, iş dünyasının içinden gelmesinin ötesinde ilkeli, çalışkan, doğruları söylemekten hiç çekinmeyen, siyasi popülizmden uzak, sonuç odaklı ve rasyonel tutumuyla gönüllerimizde taht kurmayı başarabilmiş nadir siyasetçilerimizden birisidir. Türbülanslı bir dünya siyaseti ve kriz ortamında ekonomi yönetiminin başında olması bize hep güven vermiştir. Değerli konuklar, gerek küresel planda gerekse ülkemizde ciddi bir dönüşümden ve yeni dengelerin oluşması sürecinden geçiyoruz. Küresel planda on yıllara yayılacak yeni ekonomik ve siyasal oluşumların uç verdiğini izlerken, ülkemizde de aynı hareketliliğin izlerini sürebiliyoruz. Yaşanan değişim içinde Nazım Hikmet'in şiirindeki derya içre olup deryayı bilmeyen balık konumuna düşmemek için hepimizin büyük gayret sarf etmesi gerekiyor. Özellikle biz iş insanları için geleceğin oluşumlarını öngörebilmek çok önemli. Bugünün iş dünyasında küresel ekonominin kuralları geçerli. Artık yerel kalmak, geride kalmakla eşdeğer. İster istemez dünyada olan biten ne varsa hepsi bizi etkiliyor. Bu nedenle her şeyden önce dünyadaki değişimi doğru okumamız, Türkiye'yi konuşurken dünya ile bağlarını göz önünde tutmamız gerekiyor. iki bin sekizde Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'nde patlayan kriz çeşitli aşamalardan geçtiyse de artçı küçük sallantıları sürüyor. Bu süreçle birlikte sadece finansal sektörde değil, üretim ve ticarette de bizi orta ve uzun vadede yeni bir dünya bekliyor. Gelişmiş ülkelerin dünya üzerindeki ekonomik hakimiyeti gitgide azalırken, gelişmekte olan ülkelerin üretim ve ihracat içindeki payları sürekli olarak artıyor.
Üstelik bu değişimin bir başka yönü de değişen ürün kompozisyonu. Gelişmekte olan ülkeler artık sadece ham madde ve basit ürünlerin ihracatçısı değiller. Teknolojide de büyük bir değişim yaşanıyor. Yazıcılardan artık kağıt değil, ayakkabı, otomotiv yedek parçaları çıkıyor. Üç boyutlu objeler basılabiliyor artık. Başta Çin olmak üzere birçok gelişmekte olan ülke hızla teknoloji yoğun ürünlere yöneliyorlar. Bu sürece uyum göstermemiz, bu gelişmelerden payımızı alabilmemiz için ihracatta ürün ve pazar çeşitlendirmesini sürdürmemiz şart. Daha önce gitmediğimiz pazarlara gitmemiz, daha önce üretemediklerimizi üretmemiz, daha önce satmadıklarımızı satmamız gerekiyor. Ancak daha önce gitmediğimiz yeni pazarlara erişmekte gösterdiğimiz başarıyı ürün kompozisyonunda gösterdiğimizi maalesef bugün itibariyle söyleyemiyoruz. İhracatımızın ürün birleşimi dünyadaki eğilimlere ayak uyduramıyor. Teknoloji yoğun ürünlerin ihracatımız içindeki yeri hala düşük ve bu pay arzu ettiğimiz hızla artamıyor. Bu durum geleceğe baktığımızda ekonomimizin yumuşak karnı olan cari denge açısından bir risk unsuru. Çünkü ekonomimizin yapısı cari dengeyi koruyabilmek için daha fazla katma değerli ürün ihraç etmemiz gerektiğini açıkça ortaya koyuyoruz. Saygıdeğer konuklar, hepimiz gayet iyi hatırlıyoruz. Küresel krizin uluslararası piyasalarda yol açtığı dalgalanmalar yüzünden gerileyen ekonomimiz ardından çok hızlı bir toparlanma sürecine girdi. Bu durum özellikle iç talebin ve kredi hacminin finansal istikrarı riske atabilecek bir boyuta ulaşmamasının önüne geçmek üzere Merkez Bankamızın yeni bir politika duruşuna geçmesini gerektirdi. Makro plandaki ihtiyati tedbirlerle birlikte Merkez Bankası'nın ekonomideki yavaşlama ve dengelenme sürecini sağlıklı bir biçimde üstün başarıyla yönettiğine şahit olduk. Bu sayede enflasyon kontrol altında tutulabildi, sıcak para girişi dengelendi ve kredi genişlemesindeki aşırılık törpülendi. Fakat iş dünyası açısından en sevindirici gelişme reel faizlerin uzun yıllar sonra bu seviyelere çekilebilmesi oldu. Sayın Başbakan Yardımcım, geçtiğimiz günlerde gazetelerin ekonomi editörleriyle bir araya geldiğinizde önümüzdeki on yılın içinde O E C D'nin en hızlı büyüyen ülke olacağımız tahmininden yola çıkıp iki bin on beş yılında dünya klasmanında yüksek gelir grubuna gireceğimizin müjdesini vermiştiniz. Bizim de canı gönülden arzu ettiğimiz bu tahminlerin bizce en kritik sorusu söz konusu büyüme ve zenginliğin hangi temele dayandığıdır. Ucuz iş gücüne ve ağırlıklı ithal ara malına dayalı geleneksel ihraç ürünlerimizle elde edeceksek, yüksek gelir grubunda tutunmamız zor ve geçici olacaktır. Rekabetçilik endeksinde ne kadar alt sıralarda olduğumuz sizin malumunuzdur. Biz öncelikle yeni teknolojileri hazmetmiş, e, yüksek katma değerli üretim hedeflerine uygun, yüksek nitelikli iş gücü ve dünyaya açık, özgürlükçü, yenilikçi bir ekosistemin varlığını bu amacın olmazsa olmazlarından biri olarak görüyoruz. İçinde bulunduğumuz siyasi atmosferin özellikle özgürlükçü, yenilikçi ekosistemi ne ölçüde teşvik ettiği konusunda bazı tereddütlerimiz olsa da yeni teknoloji kullanımı ve üretimini, yüksek katma değerli üretimi ve Ar Ge'yi teşvik için gösterilen yadsınamaz çabalarınızdan dolayı da memnuniyet duyuyoruz. Global ekonomik krizin ülkemizi gerçekten teğet geçmesi ve eriştiğimiz nokta aslında ekonomimizin stratejik hedefler doğrultusunda yeniden yapılanması için tarihi bir fırsat vermektedir bizlere. Bu aşamada düşünülebilecek en büyük yanlış, kendimizi olduğumuzdan fazla görerek rehavete kapılmaktır. Önceki seneye göre, göre artan büyüme oranlarının beklendiği, söz konusu elverişli zemini mikro ve yapısal reformların uygulanması için kullanabilirsek, hem daha yüksek katma değerli üretimi rekabet gücümüzü, üretimle rekabet gücümüzü arttırma, hem de sektörel ve bölgesel potansiyelleri daha iyi değerlendirme imkanımız bulunacaktır. Bu çerçevede ayağımızdaki ağır bir pranganın da çıkarılması için uygun bir zemin oluşturacaktır kanısındayız. Bu pranga yıllardır, yıllardan beri üzerinde en çok tartışılan ama maalesef en az mesafe alınan konulardan kayıt dışı ekonomidir. Kayıt dışı ekonominin haksız rekabet yaratması bir yana, kurumsallaşma, çok yönlü vergi kaybı, iş ahlakı, sosyal güvenlik gibi alanlarda yaptığı olumsuz etkiler, bu alanın ele alınması hususunda daha fazla zaman yitirilmemesi gerektiğini de açıkça ortaya koymaktadır. Yeni Türk Ticaret Kanunu üzerinde sonradan yapılan değişikliklerin bir bölümü maalesef bu sorunu daha da körükleyici niteliktedirler.
Aslında dikkat çekmemiz gereken cari açık, hane halkı başına düşen tasarrufun düşüklüğü, sosyal güvenlik sisteminin açıkları ve tarım sektörünün içine düştüğü açmaz gibi kronikleşen bazı sorunlarımız, sorunlarımız da var elbette. Ancak süremi aşmamak adına sizin de yakından vakıf olduğunuz bu konulara odaklanmak yerine son olarak bir nebze ekonominin dışına yönelmek istiyorum. <clears throat> Bizler serbest rekabetin, girişimciliğin, piyasa ekonomisinin iç barışla, huzurla ve istikrarla ayakta durduğuna, geliştiğine inanıyoruz. Ekonomide kaybettiğimiz olumlu, kay-, kaydettiğimiz olumlu gelişmeler, siyasi yapıdaki gelişmeler ta- ile taçlandırdığımız takdirde gerçek potansiyelimizi realize ederek gelişmekte olan ülke çemberini kıracağımızı düşünüyoruz. Kuşkusuz Kürt ve terör sorununun kalıcı bir çözüme kavuşturulmasının ve bununla birlikte ülkede demokratik standartların tüm vatandaşlar için yükseltilmesinin potansiyellerimizi harekete geçirecek en önemli gelişme olacağı kanaatindeyiz. Bu bağlamda yapılan çalışmaları genel anlamda destekliyoruz. Ülkemizin yeni bir demokratik oluşuma doğru, ülkemiz yeni bir demokratik oluşuma doğru ilerlerken evrensel tecrübelerden ve standartlardan en yüksek seviyede yararlanmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu çerçevede yeni demokratik yapının olabildiğince geniş tabanlı bir uzlaşmanın eserin olmasını, bu yapının kalıcı, kalıcılığı açısından oldukça önemsiyoruz. Mevcut sistemimizin bugüne kadar kendi bölgesinde ayrışan bir demokratik yapı olarak göze çarpmasına rağmen bazı aksayan yönleriyle de dikkat çektiğini hepimiz biliyoruz. Ancak demokrasimizin prensipte sahip olduğu kuvvetler ayrılığı sisteminin, temsili de- demokrasi anlayışının ve katılımcılığa açık yapısının korunması gerektiğini düşünüyoruz. Gücün, yetkinin ve karar mekanizmalarının merkezileştirilmesinin yaşadığımız çağın gerçekleriyle ve Türkiye'nin ihtiyaçlarıyla uyuşmayacağını düşünüyoruz. Buna gönülden inanıyoruz. Saygıdeğer Başbakan Yardımcım, değerli konuklar, bu duygu ve düşüncelerle huzurlarınızdan ayrılırken sabrınız için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılarımı sunuyorum ve Sayın Başbakan Yardımcım, değerli görüşlerinizle bizi aydınlatmanız üzere zat-ı halinizi kürsüye arz ediyorum efendim.